The Dead I Had the Warfare Zombies'ın bilmem kaçıncı bölümüne hoş geldiniz. Yani adı o kadar oynuyoruz ki. Merhaba Eko Deli seksen üç. Oğlum benim görevlerim artmış mı? Bana mı öyle geliyor? Yanlışlıkla bastım. Normalde bir de basardım da yok. Yine konum açmamıza az kaldı. Ben şuradan oynayalım. Ya bu mu vardı ya? Of. Hemen şöyle bir dövüşçü basalım. Oo kral ilkten direkt bak şeye gidiyor, duvara. İşte böyle adamlar bekliyoruz biz de. Öyle hemen zombi koşan değil. Tabi yıldırım onları öldürmez. Oğlum ne güzel kazanıyorduk, yıldırım geldi. İkisi de ona koşsun. Ama şimdi ölecek bak. Adam tek tek. Çabuk dövüşçü, dövüşçü çabuk. Siz onu kollayın. Vurma sakın onlara. Arkanda abin ablan var. Onlar vuracak. Ha tamam. Sen dövüşçü. Ya ismini unuttuğum için dövüşçü diyorum yani. Sakın ona vurma. Evet aferin. Aferin Polina. Aferin sana da. Hızlıca. Bak senin ya bombadan patlamıyor çocuk. Beyamcı sen biraz sıkıntılısın ölünce. Ondan seni çok nadir basıyorum artık. Aha kazandık. Bu da bir yüzde yüz kurtardık. Aha patlattık. Tamam bu da bir yüzde yüz kurtarıldı. üç yıldız.
Tam bir görevi daha yap. Tamamladık. Periva Rodriguez. Dövüşçü, o yüzden diyorum. Düşmanları öldür, düşmanlara saldır. üç bin iki yüz kere düşmanlara saldırmamız gerek. Düşmanlara kritik hasar vermemiz gerekiyor. Evet. O kadar bir de. Bakalım sen nasıl geçiyorsun? Keskin nişancı. Düşmanlara hasar ver, birim ekle. E yüz tane kolaymış. Şimdi burası kolay yine. Tamam, bir de hava normal. Yani. Ama sıkıntılı bir birim gelmez. Kolay diyordu. Bence gelmez. Siz kimsiniz? Hemen dövüşçü basmayacağım. Bunlar güçlüye benziyor. Şundan basacağım. Tamam, benim de tuvaletim geldi. Bombayı basıp kaçıyorum. Durun bir bakayım dedim. Bunlar nasıl bir zombi ya? Otobüsü yüzde iki kurtardık. Yani yüzde kaç kurtarmışız? doksan sekiz. Bir amca hadi. Böyle çok takır takır yapıyoruz. Vallahi. O zombiye bakacağım. O zombi ne be? Çok garip.
Çavuş, bir zombi, bu zombi ölümden geri döner. Belli. Yeni bir görev açtık evde. Normal. Oğlum o kadar yapılmamış görev varken yeni görev açtım beynime. Of, burada yeni görev yapılacak yerler var. Abo. Tamam geliyor. Tamam. iki yüz kırk üç yıldız. Yeni konuma da az kaldı. Durun, elma koydum. Şimdi şu görevi yapalım. Normal. Başla. Carlos almak hedefimiz biliyorsunuz. Oğlum burada yüklü zombi var. Dur neyse, feda ederim kendimi. Feda oldu. Ha, şişman geliyor. Tam şişman geliyor. Nereden gördün de ona geliyor? Eyvah. Eyvah da eyvah diyeceğim bir durum şu an. Bir sürü yüklü zombinin harekete geçtim. Ama siz niye patlamıyorsunuz?
Öldük, öldük, öldük. Öldük babam, öldük. Öbürkü görevleri yapayım. Burayı da biraz Carlos olduğumuzda bir gireriz. Ama ben Carlos almak için kaç altın gerekiyordu? üç bin mi? üç bin ise iki bin. İnşallah iki bindir. Dürüst metre oynayabilirim. Çarpışmaya bir girerim. The God. Tanrı mı? Tövbe estağfurullah. Bu tanrıyı ben haklayabilirsem haklayacağım. Bir güzel onu göstermek istiyorum. İnşallah geçeriz. At bombayı. Allah'ım F B I var ya. Hadi F, hadi F B I'dan sen daha güçlüsün polis. Bunu göstermek istiyorum. Tanrı diyor kendine. Neyse bununla biz sonra görüşeceğiz. Tam burada mücadele var bir tane. Şimdi tedarik telaşı bu. Yağmurlu hava.
Allah'ım cadılar geldi. Ama Polina şimşek çarpacak. Çakacak ama. Hadi. Hemen birisi göndermem gerek. Oğlum biraz hızlı gidin lan. Şu dövüşçü gibi görsem F B ya. Bu arada arkadaşlar şu da F B ya. O kaslı olan bomba atan o da F B ya. Allah'ım niye ya? Niye yıldırım düşüyor? Hadi vur. Ona umursama zombileri. Polina, Polina zombileri dövecek. Allah belanızı. İndir o cadıyı. Allah'ım belanı versin cadı senin ya. Ne güzel sıfır hasarlı bitirecektik. Şimdi var ya, bütün moralim bozuldu ya. Allah'ım Polina'da da zehir var. O da öldü. Al yardım geldi. Lan Allah belanı versin senin ya. Çık ya. Çık, yapamayacağız oğlum. Acayip zor. Aa bak tam yapıyoruz. Cadı geldi. Her şeyi bitirdi. Oğlum içemiyorum ki suyu. Bunun kostümlerini çok merak ediyordum.
Ha, doktor var şimdi işte. Doktor toksiklenmiş mi? Hayır, ona bulaşma, direkt duvara git. Gözünü seveyim, niye duvara gitmiyorsun? Onun yanına gidiyor. Şimdi büyüyecek birazdan, adam olup gelecek. Ama şimdi bomba atsam en güçlümüz. Hadi duvara vurun. Duvara vurun diyorum. Nereye vuruyorlar? Var Poline, tek akıllılar Poline var. Hepiniz malsınız, tek akıllı Poline. Yani zaten uzaktakiler uzaktakiler için sıkıntı yok. Yakındakiler için sıkıntı var. Ne de olsa onun. Ama üç yıldızlı bitirdik. Dur, Carlos kaç? Carlos kaç altındı? Guard'ı da almak istiyorum ben. O da yedi bin altın. Yani ben de en azından nihai getirdi yani onu mutluyum ben. O yeni görev ve yeni benzilin bir yer. Carlos dört bin beş yüz mü? Bunu almak için canımı vermem gerek benim. Ne görev çıkmaz değil mi? Eh, çıkmadı. Ön bellek bulunan kaynak. Dur be. E bu kutular? Her yerde bundan vardı. Bunları şimdi to- toplayacağız.
Ha, burada da var. Ama bunu görevle yapmamız gerek. Onda da var. Konu hemen para çıkarsa bunlar çok sevinirim. Kutulardan. Oğlum bunlar niye çıkıyor ya? Gereksiz bunlar. Kaç tane oldu? üç. Bir de yıldız çıkıyormuş içinde. Yıldız ödüllerindeki. Tamam, her şey aldı sadece şey. Oğlum ya. Akşam burada kapatalım.